Instagram'da WhatsApp iletişim linki eklemek, takipçilerinizin sizinle hızlıca bağlantı kurmasını sağlayan harika ve basit bir yöntemdir. Özellikle işletmeler, influencerlar veya kişisel markasını büyütmek isteyenler için bu özellik oldukça faydalıdır. Şimdi adım adım Instagram profilinize WhatsApp iletişim linki nasıl eklenir birlikte keşfedelim. İlk olarak WhatsApp iletişim linkinizi oluşturmanız gerekiyor. Bunun için çok kolay bir formül var. Tarayıcınızın adres çubuğuna https yazın ve sonuna kendi telefon numaranızı ülke koduyla birlikte aralarda boşluk veya sıfır olmadan ekleyin. Örneğin Türkiye için ülke kodu 90'dır ve numaranız 5 5 5 4 1 7 ise linkiniz şöyle olur. https M 9 5 23 3 4 67. Eğer mesaj kısmını da önceden doldurmak isterseniz linkin sonuna a text merhaba gibi bir ekleme yapabilirsiniz. Böylece kullanıcılar size tıkladıklarında doğrudan bu mesajla ulaşır. Şimdi bu linki Instagram profilinize eklemeye sıra geldi. Instagram uygulamasını açın ve profilinize girin. Profili düzenle butonuna tıklayın. Biyografi kısmına ya da web sitesi bağlantısı alanına oluşturduğunuz WhatsApp linkini yapıştırın. Eğer işletme hesabınız varsa iletişim seçenekleri bölümüne de WhatsApp numaranızı ekleyebilirsiniz. Böylece profilinizi ziyaret eden herkes tek tıkla size WhatsApp üzerinden ulaşabilir. Unutmayın, iletişim linkinizin doğru çalıştığından emin olun. Takipçilerinizin sizinle daha kolay iletişim kurmasını sağlamak için profilinizi güncel tutun. Fenomist olarak sosyal medya hesaplarınızda etkileşimi artıracak daha fazla ipucu ve destek için her zaman yanınızdayız.